Gediz Üniversitesi İzmir'de eğitime gönül vermiş insanların bir araya gelerek kurdukları ve devletimizin yapmış olduğu eğitim faaliyetlerine destek amacıyla, katkı vermek amacıyla ve hiçbir şey beklemeden bu ülkenin gençlerine daha eğitim vermek maksadıyla bir araya gelen insanların kurdukları gerçek bir vakıf üniversitesidir. Bu üniversitede gerek yurt içinden gerek yurt dışından Türk ve yabancı öğretim üyeleriyle birlikte 3. yılımız olmasına rağmen fevkalade güzel bir kampüs, fevkalade kaliteli bir eğitimle yolumuza devam ediyoruz. Üniversitelerin yanında sanayi, sivil toplum kuruluşları, devlet olarak hep beraber birinci amacımız insanımızın yaşam kalitesini yükseltmek olmalıdır. Bütün gayretimiz budur. Ve üniversitelerin hedefi bu olduğu zaman, zaman içerisinde kolektif çalışmalar, üniversite sanayi işbirlikleri programlı bir şekilde yürür, gelişir ve ülkemiz insanının yaşam kalitesi beklenenden çok kısa süre içerisinde kendi seviyesini bulur. Bizim de amacımız budur. Bu maksatla yoğun çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çevremizde üniversite sanayi işbirliği içerisinde çok ciddi projeleri başlattık. Fakültemizde web sayfamızdan gördüğünüz gibi 7 bölümümüz var. Bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, mimarlık, iç mimarlık bölümümüz gibi bölümlerle eğitim faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Her geçen gün gerek yurt içinden gerek yurt dışından akademisyenler aramıza katılarak bu eğitim kalitemizi arttırmaya devam etmektedirler. Mühendislik fakültesi olarak mezun etmeye çalıştığımız öğrencilerde aradığımız özelliklerden bir tanesi şudur. Biz mühendisi aynı zamanda pilot mühendis olmasını istiyoruz. Zira meslek hayatında bulduğu zaman bir pilot mühendis bulduğu zaman uçağı da kullanmalıdır. Gerektiği zaman uçak, gerektiği zaman motosiklet, gerektiği zaman kamyon, gerektiği zaman iş makinesi, böyle mühendis istiyoruz. Zira dünya şartları da artık gençlerimizi böyle istiyor. Bu mantık içerisinde yapılanıyoruz. Özellikle Gökçen Havacılık'la çalışmalar yaptık. Şu anda anlaşma safhasına geldik ve öğrencilerimize yönelik mezun olmadan önce öğrencilerimize küçük uçakları uçurabilme, 8-10 kişilik uçakları uçurabilme lisansı vermek üzere çalışmalar başlattık. Eylül ayından itibaren bu kurslar başlayacak. Böylesine hummalı çalışan bir kampüs içerisinde gençlerimizi bekliyoruz. Burada tabii bu altyapıyı hazırlarken gençlerimizin de aktif olmasını istiyoruz. Çok aktif olmalarını istiyoruz. Zira üniversite eğitimi sadece derslerde verilen kurslarla, derslerde verilen konularla bitirilmemelidir. Sanayiyle yoğun görüşmelerimiz devam ediyor. Özellikle derslerimizin büyük bir kısmı fabrikaların iş ortamlarında geçecektir. Bunun için de çalışmalar geçen dönemde de yaptık. Yaklaşık 100 kadar sanayici, iş adamlarıyla görüştük. Bize söyledikleri aynen şu.
Bizim fabrikamız aynı zamanda sizin laboratuvarınızdır. Lütfen derslerinizin belirli bölümlerini gelin burada fabrikalarımızın içerisinde geçirin diye ısrarla talepleri var. Zaten bizim de istediğimiz bölüm de budur. Bu çalışmalar içerisinde bir yandan da yine çift diploma anlaşmalarımız var. Yani öğrencilerimiz arzu ederlerse, durumları uygun olursa 2 senesini bizde, 2 senesini yurt dışında anlaşma yaptığımız üniversitede geçirerek hem bizden diploma alacaklar hem de oradaki üniversiteden diploma alacaklar. Yani uluslararası bir diplomaya da sahip olacaklar. Biz bunu önemli, önemli takip ediyoruz. Bir yandan bunu yaparken bir yandan da hoca değişimi için de karşılıklı anlaşmalarımız var. Hem öğrenci hem hoca değişimi. Karşılıklı oradan hocalar gelecek, karşılıklı bizden hocalara gidecek. Dolayısıyla bir dünya üniversitesi olma adına ciddi çalışmalarımız devam ediyoruz. Tekrarlıyorum, bizim sıradan mühendise, sıradan işletmeciye, sıradan hukukçuya ihtiyacımız yok diyoruz. Size soruyorum, milyonlarca dolar para harcayarak bir fabrika kurduğunuzu düşünün. Size müracaat eden insanlar arasından kimi seçersiniz? Cevap, en iyilerini. Yarın öbür gün aynı muameleyle karşılaşacaksınız. Bu nedenle antenlerinizi, klasik bir sözümdür bütün öğrencilerimize, antenlerinizi sonuna kadar açınız. Gediz'de olduğunuz zaman antenleri kapalı öğrenci istemiyoruz. Web sayfamızdan üniversitemiz ve fakültemiz hakkında, özellikle mühendislik fakültemizdeki bölümler hakkında çok daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Dünyanın dahi sıradan insana ihtiyaç yok. Bunu bilerek hareket etmenizi ve doğru tercihler yapmanızı bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.